Şimdi 1 Eylül'e hazırlıklarımız son hızıyla tamamlamak için çalışıyoruz. Ama normalde Ağustos'un 15'inden Eylül 1'e kadar çaparıyla palamut avcılığı yasal avlanma olduğundan kaynaklı şu anda palamut Karadeniz'de yok. Yani İğneada'dan Trabzon'a kadar bir sürü yerde balıkçı arkadaşlarımız var. Hepsinden aldığımız bilgilere göre bölgesel olarak hiçbir yerde palamut bol olarak görülmüyor. Bu da küçük balıkçı ve büyük balıkçının palamut tutamayacağı anlamına geliyor. Düşünün, halkımız da bu sebeple palamut yiyemeyecek gibi bir görüntü var. Ama lüfer çinekop olacak düşünüyoruz. Fakat yani denize çıkmadan, ağımızı atmadan sonucun evvelden konuşulması biraz da güç ama ağ atmadan bir şey belli olmaz.
Bu sene beklentimiz balık yönünden şu ana kadar palamut Karadeniz bölgesinde hiçbir yerde çıkmadı. Şu zamana kadar tüm görüştüğümüz bölgelerdeki arkadaşlardan da hiç olumlu bir sinyal gelmedi palamut hakkında. Zaten hava koşulları da şu an için çinekop ve diğer balık türlerini tutmaya çok elverişli değil. Karadeniz bir haftadır bozuk durumda. Yani balık ne balığı var şu an için bilemiyoruz. Ama bildiğimiz kadarıyla Doğu Karadeniz bölgesinde çinekop bir hayli var. İnşallah palamuttan yüzümüz gülmezse bile dediğim gibi diğer balık türlerinden inşallah balıkçının yüzü güler.